Bize.
Abi ben e, Dayıbaşı Abdullah Çakal. Ben e, Adana Ceyhan'dan geliyorum. otuz yıldır buradayım. E, yıllardan beri yeni bu, bu zamana göre fiyatlar rasmiyette belli oluyordu. Daha belli bir şey yok. E, yani bir valinin, bir tarım müdürü bu şekilde imzalı, kaymakam imzası biz göremedik. Ama sitelerde bakıyoruz, bu telefon şeylerden, şeyden paylaşıyorlar. Ve efendim Ereğli, Ordu, şurada burada yevmiye sekiz yüz, on beş kişi olsa dokuz yüz, on beş kişi yukarı olsa bir milyar, bu saçma. İşçi on kişi olsa yevmiye aynıdır. yirmi kişi olsa yine yevmiye aynıdır. Bizim amacımız bu e, düzene girsin, işveren de zarar görmesin, yarın öbür gün kara borsa çevirmesin. Bunu, bunu yazan kişi kim ise ben şahsen, o, o arkadaş kimse bunu yazan, yani bu, e, bu halka bilmiyorum niye zarar veriyor. Onun için bu fiyat açıklanıyor.
Siz, siz isteğiniz ne?
Bizim isteğimiz, isteğimiz e, fazla bir şey isteğimiz yok. İsteğimiz e, dokuz yüz yevmiye artı elli lira yol parası, toplam dokuz yüz elli. Ha, yol parası peşin veren arkadaşlar dokuz yüz ödeyecek bize. Yol parası peşin vermeyen dokuz yüz elli lira bize, bize e, ödeyecek.
Evet.
Bizim şartlarımız budur. Ha, biz bunu dilekçemizi yazacağız.
Saat de söyle.
Saat de yedide işbaşı, altı paydos. Zaten geçen sene biz bunu yaptık.
Evet.
altıda bıraktık. Artık bu yedi medi kalktı. Biz işçi bulamıyoruz. Yine olan masa iş, iş veren onlar zarar görüyor. Dünyanın hiçbir yerde yedi yedi yok. Sorsunlar. Türkiye'nin her yerde sorsunlar. Saat yedi işbaşı, yedi paydos yok.
Peki bu sekiz yüz T L olursa işçinin gelmemesi sıkıntısı var mı?
sekiz T L olursa sekiz abi olur, gelen de gider.
Sekiz beş olur saat o zaman.
O zaman sekiz saat çalışır o zaman.
Sekiz beş.
Yani şu anda eğer bu sekiz yüz T L olursa işçi sıkıntısı yaşanacak.
Abi yaşanacak bir, e, o zaman sabah sekizde işbaşı yaparız, beşte bırakırız. Ha, ama bizim dediğimiz gibi dokuz yüz artı elli, dokuz yüz elli, yedide işbaşı, altıda paydos. Bizim amacımız çiftçilerde zarar etmesin. Yarın öbür gün işçi gel, gelmeyebilir, gelmez. Yani buranın insanı e, fırsat olur.
Şu anda öyle bir sıkıntı var mı?
Var.
Gelme. Çünkü oradakiler gördü fiyatı sekiz yüz T L diye gelmemek istiyorlar.
Var. Var. Ben şahsen her sene otuz kırk grup işçi çıkarıyorum. Bu sene belki yarısı da gelmez. Yok.
Fiyattan dolayı.
Yok. Ben açık söyleyeyim. Yani fiyattan dolayı, bir de bu saatten dolayı. Şimdi Bursa'ya git sekiz saat, Manisa'ya git sekiz saat, Denizli'ye git sekiz saat, Adana'ya git sekiz saat. E bu, şimdi burası ayrı, ayrı bir devlet mi? Yani bu yanlış bir şey. Benim bildiğim bir tek devlet var, tek millet. Yani bu ayrımcılık artık kalksın. Ha, fındık para mı etmiyor? Biz buna kimseye işçi vermiyoruz. Sen senin malın para etmiyor mu? Düşük devlet fiyat veriyor. Abi kardeşim o zaman işçi alma. Kendi malını yavaş yavaş topla. Ama işçi aldığı zaman bu insanların hakkını vermemiz lazım. Yazık günah yani. Her sene işçi düşüyor, düşüyor, düşüyor. Yani olmuyor. Bizim derdimiz, amacımız bu.
Tamam, teşekkür ederim.
Allah razı olsun herkese.